Oğlum gelsene, ne bakıyorsun ya?
Abi sınıfın çok güzelmiş. Aynı çöp kovasına benziyor.
Oo kanka, kardeşini getirmişsin okula.
He ya sorma ya, moralim bozuk.
<laughs> Aynen okula geldim.
Oğlum otursana bir yere ya. Ben seni eğittim ya, böyle yapınca oturacaksın, tamam mı?
Abi ne komik adamsın. Tamam oturuyorum.
Kanka niye getirdin kardeşini okula?
Ya annem komşuya gidecek. Bu da evde tek kalamıyor beyni olmadığı için. O yüzden bu dedi ki al okula götür.
Abi benim beynim var da sana ayak uydurmak için kullanmıyorum.
<laughs> Kardeşin çok komik Çaycan. Tövbe estağfurullah, ben niye güldüysem.
Kardeşim bu arada seninle tanışamadık. Benim ismim Cenetu.
Merhaba abi.
Sen kısaca ona lama de, lama.
Oğlum.
Abim her gün seni izliyor televizyonda.
Televizyonda beni mi izliyor?
Evet.
Oğlum ben televizyona çıkmıyorum ki.
Televizyona çıkamazsın zaten. Televizyon kırılır.
Ya işte bu böyle ya. Bunu çok takmayın yani. Bu böyle doğdu. Biz de ailecek pişman olduk sonradan. Ama yapacak bir şey yok.
Hüsam kardeşin sana hiç benzemiyor ya.
Benim gibi yakışıklı olamaz asla.
Abimin odasında ayna yok. O yüzden böyle sanıyor kendini.
Adın ne senin?
Adımı söyleyemem.
Niye?
Çünkü ben ismini vermek istemeyen öğrenciyim.
<laughs> Bu çocuk çok komik ya.
Sen ne yapıyorsun? Son nefesini mi veriyorsun ya?
Oğlum bak burada böyle şakalar yapma. Hocalar fena kızar ha.
Tamam yapmam.
Akıllı ama ya, söz dinliyor.
Eğitimli sonuçta kardeşim.
Evet abim eğitti beni.
Ya Çaycan sen gerçekten çok iyi bir abisin. Tebrik ederim. Uy utandım. Teşekkür ederim.
Ya ben acıktım abi.
Çenetu abinde köpek maması vardır, ondan alırsın.
Oğlum bende köpek maması ne arasın?
Beslenme çantanda vardır belki diye.
Çok komik.
Şuradaki kızın adı ne?
O Meliza.
O kızdan uzak dur.
Niye?
İnanılmaz gıcık biri.
Ya ne kadar gıcık olabilir ki? Merhaba saçları tuhaf abla.
Sana ne ya? Bana karışamazsın, tamam, beni rahat bırak.
Sadece merhaba dedim ya.
Dedim sana gıcık diye.
Bak sen gıcıksın, ben daha gıcığım, tamam mı? Bir kere benim iki tane beynim var adamın.
Ya ne diyorsun sen?
Bak beni sinir etme abla.
Ya sen kimsin benimle böyle konuşabiliyorsun?
Ya Hüsam tartışmayın ya, Muzaffer'i korkutacaksınız.
Sen var ya koca kafalı bir kızsın.
Ya Çenetu bir şeyler desene bana, neler diyor.
Ya Meliza sakin olsana.
Olamıyorum ya, bu çocuk benim sinirimi bozuyor.
Oğlum bak Meliza'nın kafası büyük olabilir ama beyni büyük olduğu için kafası büyük.
Bu nasıl savunma şekli ya?
Korkma Muzaffer, ben buradayım.
Abi bu kız bana kötü davranıyor.
Ya al işte ağlattınız ya. Bu şimdi 2 saat susmaz.
<laughs> Sorry, sorry. What is your name? What is your name? What is your name? Sorry. What is your name?
Ne diyor oğlum bu?
Ya bu ağlayınca İngilizce konuşmaya başlıyor.
Ne saçma bir şey ya.
Abi onlara kız, bana kötü davrandı.
Tamam tamam ağlama ağlama. Ha, abisi kızarım ama tamam mı? Bir daha ağlatmayın onu.
Benim abim hepinizi düver.
Ulan burası gerçekten kreşe döndü ya. Oğlum kreş demişken kreşcan nerede? <sighs> Buradayım gençler. Ha oğlum neredeydin sen? Ya beslenme çantamı unutmuşum, eve geri dönüp onu aldım.
<laughs> Tipe bak abi.
Bu kim oğlum? Hayırdır, neye gülüyorsun?
Bu benim evcil hayvanım. Pardon kardeşim.
Abi bu kaç yaşında? <laughs> Nasıl okula geliyor bu tiple?
Oğlum yaşımız küçük olabilir ama biz hayatı erkenden öğrendik.
Vay, çok havalı söz.
Tabii oğlum, internetten baktım. Evet arkadaşlar, günaydın.
Bu kim ya? Bir de öğretmen gibi gömlek giymiş oğlum. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Sen kimsin oğlum? Öğretmen misin? <laughs> Kaça gidiyorsun bakayım? Kaça gidiyorsun oğlum? Ha? Kaça gidiyorsun? Söyle bakayım oğlum.
Oğlum ne diyorsun, öğretmen o.
Öğretmen mi?
Oğlum sen öğretmeninle nasıl konuşuyorsun? Ayrıca sen kimsin?
Ya ha ha aynen abi, inandım. Güzel şakaydı. <laughs>
Oğlum gerçekten öğretmen, sussana.
Ne diyorsun oğlum Suzan'a, gerçekten öğretmen.
Oğlum bak müdüre gönderirim seni, benimle doğru konuş.
Hocam kusura bakmayın, kardeşimin adına özür dilerim. Onun beyni daha yavaş yavaş gelişiyor.
Sen kimsin oğlum?
Hocam kusura bakmayın, ben bana şaka yapıyorlar sandım.
Oğlum kimsin sen, söylesene.
Ben birinin kardeşiyim hocam.
Kimin kardeşi oğlum?
Benim hocam, sahibi benim.
Oğlum ne işi var kardeşinin okulda?
Hocam annem komşuya gitti. Ben de bana bunu okula getirdim.
Evet hocam.
Oğlum tek başına kalamıyor mu evde?
Yok hocam, tek başına kalamıyor. Evde havlıyor. Pardon, ağlıyor.
Oğlum okula kardeşini getiremezsin.
Hocam ben akıllı akıllı dururum gerçekten, hiç yaramazlık yapmam. Ben zaten çok uslu biriyimdir.
Oğlum okul burası.
Hocam ne olur ne olur okulda kalayım. İsterseniz kafamı silgi olarak kullanın. Tahtayı silerim. Ne olur yeter ki sınıfta kalayım.
O yüzden bence kalsın ya, bir zararı yok.
Evet hocam, bu çenesi yamuk arkadaş bile daha zararlı.
İyi tamam, usludur bak.
Tamam öğretmen amca, söz.
Öğretmen amca mı? Oğlum ben senin amcan mıyım?
Hocam bunun kafası kırık kırık.
Tamam, ben de sana sınavda kıvık not veririm.
Ne?
Neyse derse başlayalım artık, susun.
Şuşun şuşun, ders başlıyor, şuşun.
Evet, önce soru soracağım. Bakalım kimler bilecek.
Öğretmen amca ben cevap verebilir miyim?
Oğlum bana amca deyip durma.
Pardon öğretmen teyze.
Evet, soruyorum soruyu. Canlıların ortak özellikleri nedir?
Hocam bunu yanlış sınıfa sordunuz.
Niye?
Ya hocam bir baksan da sınıfa. Sizce burada canlı var mı?
Yani oğlum canlı olsaydınız ortak özelliğiniz ne olurdu onu sorayım o zaman.
Hocam canlıların ortak özellikleri ödev yapmaktır. Uy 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 uy.
Bu ne biçim espri ya? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar canlıların ortak özelliği önemli bir konu. O yüzden saçma sapan espriler yapmayın.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Hocam ben kendimi canlı gibi hissetmiyorum.
Nasıl yani?
Hocam ben kendimi eşya gibi hissediyorum.
Oğlum dersi kaynatma.
Hocam benim kardeşim daha canlı olmadı, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi beslenmedir. Hocam ben kreşe giderken hep beslenme çantası götürüyorum. Oğlum tamam da bize ne yani? Hocam canlıların ortak özelliği ya, o zaman hayvanların da mı beslenme çantası var? Gerçekten 10 numara zeka var bu çocukta.
Hocam benim paluk var ya Muzaffer, onun beslenme çantası var.
Neyse derse dönüyorum. Arkadaşlar canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi de solunum.
Hocam bu sınıfta solunum çok zor.
Niye kızım?
Çünkü bu sınıfta oksijen yok, hep mikrop var. E o zaman çık sınıftan.
Abim ne dedi?
Oksijen demişken oksijen nedir arkadaşlar?
Hocam teneffüslerde sınıftan çıkınca aldığımız nefes. Oy espri yaptım. Sen yapma tamam mı? Beynini yorma. Yazık kafana.
Of bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar ilk ben yazacağım tahtaya, sonra siz yazacaksınız.
Abi hiç iyi değilim.
Vış ne oldu ya?
Hocam arkadaşa bir şey oluyor. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ne oldu ya? Oğlum ne oldu sana?
Öğretmen amca iyi değilim.
Hüsam iyi misin? Oğlum başın mı dönüyor?
Şaka yaptım, şaka.
Oğlum.
Ya oğlum burada şaka yapılır mı?
Oğlum şu kardeşine sahip çık, yoksa atacağım sınıftan.
Hocam gerçekten kusura bakmayın.
Pardon hocam, gülelim diye yaptım.
Çok komik oğlum.
Ya senin akvaryumunda boş yer var mı?
Niye ki?
Ya benim kardeşimi de senin akvaryuma koysak orada yaşasa ya biz de kurtuluruz.
Ya Hüsam benim akvaryum 1+1 sığmazlar. Arkadaşlar bir soru daha soracağım. Suyun kaynama noktası kaç derecedir?
Hocam annem çayı demlediğinde. Çok komikti.
Ben çayı hiç sevmem. Bize ne?
Hocam dersle ilgili bir şey sorabilir miyim?
Oğlum parmak kaldırıp soralım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Oğlum ne yapıyorsun?
Parmak kaldırıyorum hocam.
Oğlum ayağını niye kaldırıyorsun?
E hocam hangi parmağım olduğunu söylemediniz.
Ya şimdi öğretmen bizi kovacak sınıftan, bir rahat dur ya.
Hocam.
Efendim oğlum.
Ya hocam bütün sınıflar gezi düzenliyor. Biz niye gitmiyoruz hiçbir yere?
Biz de gidelim oğlum.
Adamsınız hocam.
Nereye gideceğiz? Müzeye gidebiliriz aslında. Belki zekanız gelişir.
Bence Muzaffer'in akvaryumuna gidelim. Saçmalama oğlum ya.
Bence köyün birine gidelim, ahırı gezelim.
Niye abi, orada arkadaşlarım mı var?
Şu dile bak ya, tövbe estağfurullah. Ahıra gitmeye gerek yok gerçi. Burada bir tane inek var zaten.
Ya geziye gideceksek ben önceden kuaföre gitmem lazım.
Niye?
Güzel olmam lazım. Bu tipi hiçbir kuaför düzeltemez.
Benim beynim de ters.
Bence tavuk pilav yemeye gidelim.
Nohutlu.
Arkadaşlar neyse, karar verince bana haber verirsiniz.
Hocam kantine gidebilir miyim? Susadım.
Tamam hadi çabuk git gel.
Yiyemem hocam.
Arkadaşlar şimdi şaka zamanı. Şimdi şaka yapacağım. Mikrofon aldım. Hop hop. Hop hoparlörü hip hoparlörü bağladım mikrofonu. Hipilleri nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse hoparlöre bağladım. Şaka yapacağım.
<clears throat> Evet. Lütfen sınıfı terk edin.
Ne oluyor ya, tövbe estağfurullah.
Ben köpeğim. Okula köpek girdi.
Bu ses ne ya?
Sınıfı terk edin.
O neydi kız?
Oğlum bu senin kardeşin değil mi?
Ben de yavru köpeğim.
Nedir bu benim kardeşimden çektiğim ya?